1, 2, 3, 4, 5 sayılarla dans ederiz hep. 6, 7, 8, 9, 10 renkli balonlarla dolu bir tren. Bir tane top zıplıyor yerde, iki kuş uçuyor gökyüzünde. Üç kurabiye fırından çıktı, dört kalem çiziyor rengarenk. 1, 2, 3, 4, 5 neşeyle sayıyoruz hep. 6, 7, 8, 9, 10 sayılarla şarkı söyleyelim. Beş parmakla alkış tut şimdi. Altı yaprak düşüyor sarı sarı. Yedi yıldız parlıyor gecede. Sekiz balık yüzüyor mavide. Dokuz çiçek açmış bahçede. 10 balon uçuyor gökyüzüne. Hepsini öğrendik birer birer. Haydi baştan sayalım beraber. 1'den 10'a öğrendik biz. MeloBebek'le neşeyle hep birlikteyiz. Sayıları seviyoruz, eğleniyoruz. Renkli şarkılarla öğreniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi yeniden durma sen. Sayılarla oyna, her gün eğlen.